Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bunu da
Bugün ne yapıyoruz Aras?
kumbaya tabii ki de.
Kum boyama.
Yine de Aras geldiği için biz kumbaya yapabiliriz.
Evet. Evet, Aras geldiği için biz şimdi kum boyama yapacağız.
Çünkü onlar bize büyük bir resimdiler.
Ne yaptılar?
Ben şimdi bunu açacağım. Bu çünkü çocukları için.
Ama kumu nasıl boyayacağız Aras? Nasıl boyayacağız?
Yazdığınızı okuyorsunuzdur.
Evet, siz okuyorsunuzdur. Çınar henüz okuyamıyor.
Bir metre beş santim için yapıştırıcı.
bir metre beş santim için yapıştırıcı. Evet. Aras bak, bu senin resmindi. Aras'a bir tane aslan çizdik. Güneş için de bir tane tavşan çizdik. Çınar da Yunus istedi. Aslında Çınar kedi çocuğu istemişti ama kedi çocuğu kumla boyamak çok zor olurdu. Değil mi? O yüzden bir tane Yunus çizdik. Aras, Güneş ve Çınar resim yapsınlar diye.
Şimdi ben açıyorum bunu.
Şimdi tutkalı açıyor Çınar ama yanlış açtın.
Gördüğünüz gibi bu abi çıkarınca böyle başlayacağım.
Evet. Aras hadi.
Şimdi böyle tam tersi tutuyorum.
Hadi tutkalla burayı boyayın. Çınar da orayı boyuyor. Hadi tutkalla boya boya boya. Hadi boya boya. Sonra kum dökeceğiz üzerlerine. Aras hadi sen de. Hadi boyadın mı? Her yerine gelecek şekilde sıkman lazım Çınar. Her yerine gelmeli. Aras hadi sen de.
Böyle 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 böyle.
Güneş tutkalı Aras'a da ver. Aras'a da ver tutkalı. Hadi bebeğim. Evet, tutkalı böyle süreceksin.
Arkadaşlar ben buraya mavi döktüm biraz.
Evet, mavi bir Yunus yapacaksın. Güneşim sen de kulaklarına dök bakalım. Aras, Aras. Hadi aslanı yap. Güneş hepsini değil. Böyle olmaz ki. Güneş tüm kumları döktü. Aras hadi sen de dök. Hadi al kumları dök. Eloş yavaş. Yavaş kızım. Sadece kulaklarına.
Ben azıcık azıcık döküyorum arkadaşlar.
Evet. Ela'cığım öyle değil. Hadi dök. Aras dök sen de. Hadi. Sen de biraz fazla dökebilirsin Çınar. Çok az döktün. Böyle birazcık alalım. Şöyle. Üzerlerine geçir. Şimdi düzeltebilirsin. Evet. Şimdi düzelt bakalım üzerinde.
Bu bu.
Eloş sen çok dökmüşsün ama. Şimdi fazla olan boyaları almamız gerekiyor Ela'dan. Ela'dan fazla olan boyaları alalım. Evet.
Evet arkadaşlar ben şimdi kuruyorum.
Evet bakın. Yeleleri oldu. Aslanın yeleleri çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar ben şimdi kuruyorum.
Güneşin de kulakçıkları oldu. Tavşan kulakları.
Bol bol yerlere de.
Ne oldu anneciğim? Anneyi çağırıyorsun. Anne de burada. Hala diyeceksin. Söyle hala. Bak. Çınar tutkal dökmeye devam ediyor ve Yunus'u da çok güzel olmuş ya. Çınar çok döktün tutkalı galiba. Biraz fazla mı abarttın acaba? Çınar biraz fazla abarttın bence.
Yok. Arkadaşlar ben şimdi
Mavi dökecek. Arkadaşlar diğer çocuklarınki birazcık daha zor olduğu için biz onlara yardım ediyoruz. Ama Çınar kendi başına yapabiliyor boyasını, değil mi? Birazcık da bu tarafa dök Çınar. Evet, şimdi parmağınla birazcık bastır ki yapışsın. Bastır aşkım. Aferin Çınar'a.
arkadaşlar ben buraya göre cevabı bilmiyorum.
Ne yaptık Güneş?
Hangi renk yapacaksın? Rengarenk bir Yunus'umuz oldu.
Aras Ali.
Değil mi? Aras Ali gel. Hadi gel.
Galiba.
Gel kumları da yapalım sonra Güneş.
Galiba hangi renk?
Evet arkadaşlar ben de şu yeşil yapacağım.
Evet arkadaşlar. Açık yeşilim. Önce tutkal dökmen lazım ama. Tutkalı döktün mü? Al tutkalını dök.
Evet.
Güneşiminki nasıl?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar ben şimdi kuru yeşili birazcık dökeceğim.
Evet Çınar. Yeşili döküyor. <laughs> Aras da zil çalıyor. Aras'ım pes mi ettin sen? Hadi gel onu bırak, ona kumları dökeceğiz.
Ay çok oldu birazdan da özgün biraz çok oldu.
Ama bir şey olmaz aşkım. Şimdi sirkeleriz. Güneş sen ne yaptın? Güneş de boyamaya devam ediyor.
Ya da böyle biraz elimizle
Aferin kızıma. Temizleriz oğlum, bir şey olmaz. Evet, ağzına hangi renk yapmayı düşünüyorsun Çınar?
pembe.
Aras Ali kapat.
Birazcık
Şimdi biraz pembe.
ya da dağıtarak yapabiliriz.
Evet, birazcık da pembe yapacağım. Elo parmağını sokmayacaksın oraya kızım ya.
Veysel.
Evet, pembeyi de döküyor.
Biraz çok oldu.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Çınar'ın resmi bitmek üzere.
Arkadaşlar benimki bitti. Şimdi kurumaya bırak.
Şimdi kurumaya bırakacağız, evet. Güneşinki de çok az kaldı. Bakın arkadaşlar.
Bir de dayı geldi şimdi. Dayı kuru.
Hayır, onun üzerine şimdi ben bir şey sıkacağım Çınar. Masanın üzerinde bırakır mısın? Evet arkadaşlar, Aras gitti ama resmini hemen hemen tamamlamış sayılır. Birazcık kalmış. Yüzünü de boyarsa tam olacak. Güneşinkinin de yüzü kalmış. Kulakları, gözleri, havucu, turuncumuz yoktu, sarı yaptık değil mi Güneş? Evet, gözleri de oldu.
Turuncu buz yok muydu?
Evet, turuncu boyamamışız Çınar. Bir dahaki sefere turuncu kum da boyayalım, olur mu? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şimdilik bizden bu kadar, değil mi?
O da bir kap lazım.
Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bize like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.